Çocuklar merhaba. Çıkarma işlemi konumuz, tamam mı? Daha önce öğrendik ama tekrar etmemiz gerekiyor. Bazıları daha tam anlayamadı. Şimdi size yardımcı olmak için konumuzu bir tekrar edeceğiz. Peki, çıkarma işlemine geçmeden önce biz hatırlıyorsanız toplama işleminde ne yapıyorduk? İleriye doğru ritmik sayma yapıyorduk, değil mi? Sayıyı aklımızda tutuyorduk. Parmaklarımızla ileriye doğru sayıyorduk. Çıkarma işleminde ise geriye doğru ritmik sayma yapmamız gerekecek. O yüzden şimdi benimle beraber 20'den geriye doğru ritmik sayar mısın? Hadi bakalım tekrar edelim. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eğer geriye doğru ritmik saymada zorlanıyorsan videoyu durdur, başa al, tekrar ritmik saymalara çalış, tamam mı? Ritmik saymaları öğrenmezsek çıkarma işleminde çok zorlanırız. Çalış, tamam mı? Peki, ritmik saymaları hatırladık, geriye doğru saydık. Şimdi ağacımıza bakalım. Sihirli bir ağaç. Bir sürü elmaları var. Az önce yoktu. Demek ki sizi görünce ortaya çıktılar. Peki bu elma ağacında kaç tane elma var bakalım mı? Sayalım mı? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elma var. 1, 2, 3. 3 tanesi yok oldu. Siz mi aldınız yoksa? Bilemiyorum. Belki sihirli olduğu için kayboldu. Peki 8 elmadan 3 elma eksildi değil mi? Elmalar azaldı mı, çoğaldı mı? Azaldı. Yani bu bir çıkarma işlemi. Hadi bir de yapalım bakalım. 8 elma eksi çıkarma işleminin işareti eksi, eksiliyor demek, azalıyor demek. Eksi 3 elma. Eşittir kaç acaba? Şimdi burada parmaklarımızı kullanacağız. 8 elmadan 3 elma azaldığına göre 8'den 3'e geriye doğru ritmik sayma yapacağız. 8'i aklıma koyuyorum.
8'den geriye doğru sayacağım. 3'e kadar. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kaç parmak saydım? 5. Cevabımız da 5. 8 eksi 3 eşittir 5. Tamam mı? Çıkarma işlemi bir tane daha yapalım mı? Hadi deneyelim. Bu sefer 10'dan 4 çıkaralım. 10 eksi 4 eşittir kaç acaba? 10'dan 4'e geriye doğru ritmik sayma yapacağız. 10'u aklıma koyuyorum. 10'dan geriye 4'e gideceğiz, tamam mı? Unutma. 10 aklımda. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kaç tane parmak saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Cevabımız 6. Çocuklar, şimdi çıkarma işleminin terimlerini hatırlayalım. Eksilen, büyük olan sayı. İçinden azalacak olan sayı eksilen. Onu azaltan sayı, onu eksilten sayı ise çıkan. Çıkarma işlemi işaretimiz. Bunu gördüğümüzde çıkarma işlemi yapacağız. Cevabımızsa fark oluyor. Eksilen, çıkan, fark. Tamam mı? Şimdi beraber çıkarma işlemi yapalım, tamam mı? Evet. Alt alta çıkarma işlemi yapacağız. Kuralımız yine aynı daha önce toplama işlemindeki gibi. Birlikleri toplayıp birliğe yazıyorduk ya. Sonra onlukları toplayıp yazıyorduk ya. Çıkarma işleminde de birlikleri çıkarıp birliğe yazıyoruz önce. Onlukları çıkarıp onluğa yazıyoruz. Hadi bir sayı yazalım bakalım. 27 eksi 14. Eksilen, çıkan farkı bulacağız. Cevabı bulacağız. Önce ne yapıyorum? Birlikten başlıyoruz. Tamam mı? 7'den 4'ü çıkaracağız. 7'yi aklıma koyuyorum. 4'e kadar geriye doğru sayacağız. 7 aklımda. 6, 5, 4. Kaç parmak saydım? 3. Demek ki 7 eksi 4 3'tür. Şimdi Şimdi 2'den 1'i çıkaracağım. 2 aklımda, 1'e gidiyorum. 2, 1. Zaten 1'den sonra 2 geliyor. 1 fazlası, onu biliyoruz. Evet, hemen yazalım. 2 eksi 1 fark 1. Cevabımız 13. 27 eksilen 14 çıkan farkımız 13'müş. Tamam mı? Peki yan yana çıkarma işleminde ne yapacağız? Hemen şöyle dönelim. Yan yana çıkarma işleminde kuralımız yine aynı. Birlikleri çıkarıyoruz. Birliğe yazıyoruz. Onlukları çıkarıyoruz. Onluğa yazıyoruz. Şimdi bakalım. 59'da şurası birlik, şurası onluk. Peki 6'da 6 birlik, onluk var mı? Yok. 0 demek. Bakalım. Önce birlikleri çıkaralım. Yani 9'dan 6'yı çıkaracağım. 9'u aklıma koyuyorum. 6'ya kadar geriye doğru sayacağım. 9, 8, 7, 6, 1, 2, 3. 3. Birlikleri çıkardım. Aman dikkat, birliğe yazmalıyım. Evet. 3. 5'ten, onluk olan 5'ten, 6'da yok onluk. Yani 0. 5'ten 0 çıkarsa ne olur? Yine 5 olur. Yani 5'ten hiçbir şey çıkarmıyoruz. 5'i de tekrar 10'la aktarıyoruz. Cevabımız 53. Eksilen, çıkan, fark. Peki 21 ile 11'i çıkaralım bakalım. 21'den 11'i çıkartalım. 21'de bakalım. Birlik, onluk, birlik, onluk. Birlikleri çıkarıyorum. Birliğe yazıyorum. Birden bir çıksın kaç olur? Yani bir şekerin var, bir tane var şekerin. Onu da alıyorum senden. Bir şekerini alıyorum. Şekerin azalır mı çoğalır mı? Azalır. 0. Hiç kalmaz değil mi? Birden bir çıksın 0. Birliğe yazıyorum. Birliği çıkardım, birliğe yazdım. 2'den 1 çıksın 1. Onluğa yazdım. Evet. Eksilen, çıkan, fark. Buldunuz mu? Süpersiniz. Şimdi sıra sizde. Verdiğim ödevleri yapıyorsunuz ve bana mesaj atıyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Kendinize iyi bakın.